Topluma ait bir sıkıntıyı konuştuğumuz zaman hemen bize yorum geliyor. Hocam Silivri soğuktur, dikkat et. Ne yapalım değerli kardeşlerim? Yani size hakkı, hakikati anlatmayalım mı? Bu kürsülerden size neyi anlatalım? Yemek tarifi mi yapayım size cuma günleri? Pasta tarifi mi anlatayım? Kek tarifi mi anlatayım? Biraz hakikati konuştuğumuz zaman aman hocam Silivri soğuktur, dikkat et. Hemen bize dünya hapsini hatırlatıyorlar. Oysa ki Allah Celle Celaluhu hakkı hakikati konuşmaya korkanları ebedi hapisle tehdit ediyor. Allah ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? İnnellezîne yektumûne mâ enzelallahu minel kitâb. Benim indirdiğim kitaptan işine gelen ayeti konuşup işine gelmeyenleri gizleyenler var ya, birilerini razı etmek için Kur'an'ın ayetlerinden bazılarını gizleyenler var ya, ve yeşterûne bihi semenen kalîlâ. Dünyalık karşılığında benim ayetlerimi para karşılığında satanlar var ya.